Merhabalar. Bugün size Fransız yazar Raymond Roussel'in Locus Solus adlı eserinden bahsedeceğim. Locus Solus gerçekten dünya edebiyatının en enteresan eserlerinden bir tanesi. bin dokuz yüz on dört yılında yazılmış bu roman ve gerçekten çok ama çok ilginç bir eser. Yani dil itibariyle zaten zorlayıcı, anlattıkları itibariyle çok zorlayıcı ama zor eserler kapsamında bile değerlendiremeyeceğimiz bir eser. Çünkü çok ilginç. Yani, e, gerçekten bir eşi benzeri yok. E, Fransa'daki yeni roman akımına da Raymond Roussel, e, öncülük etmiş bir anlamda. Yeni roman akımındaki yazarlar ondan da ilham almış. Onun gerçeküstücülüğünden de ilham almış. Öyle bir yazar ki, e, ve kitap da öyle bir kitap ki Salvador Dali, ünlü ressam Salvador Dali, yangından kurtaracağım tek bir eser, eseri kurtarma ihtimalim olsa o eser Locus Solus olurdu diyor. E, Michel Foucault, ünlü, e, Fransız sosyolog, e, Raymond Roussel için, e, Ölüm ve Labirent diye bir kitap yazmıştır. Yaklaşık yüz altmış beş sayfalık. Sırf onun, e, edebiyat, e, edebiyatı için yazmıştır ki kendisi sosyologtur aslında. Yani, e, böyle, e, enteresan bir yazar ve enteresan bir kitabı gerçekten. Yani, e, bin kitapta okuduğum her kitap için mutlaka puan veririm ben. İlk defa bir kitap için, yani bir edebiyat kitabı için, e, puan verememiştim hakikaten. Yani, e, çok güzel bir eser. Hani eser hakikaten çok güzel bir eser. O yüzden ben bugün sizlere, e, eseri anlatmak istedim. Ama bir o kadar da acayip. Yani tam kitabın kelime karşılığı acayip yani. E, başka bir şey değil. Şimdi biraz, e, Raymond Roussel'in hayatını anlatayım. Zaten hayatından kitabın neden böyle olduğunu da anlayabiliyorsunuz. Bu arada Locus Solus en önemli eseri. E, şair de bu arada. E, tiyatro eseri de yazmış. Şiirler de yazmış Raymond Roussel. E, edebiyata ilk önce şairlikle başlıyor. E, ama sonra, e, tabii edebiyatın diğer alanlarına doğru kayıyor. E, çok, e, enteresan bir yazar. E, bin sekiz yüz yetmiş yedi doğumlu. Fransa, e, Paris doğumlu. E, bin dokuz yüzde yani yirmi üç yaşında yaklaşık yazmaya başlıyor. Şiirle başlıyor. bin dokuz yüz on dört yılına kadar, e, eserlerini vermeye devam ediyor. E, en önemli eseri, e, Locus Solus da bin dokuz yüz on dört yılında zaten, e, yayınlıyor. Daha sonra da eserine devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi yılında, e, dünya turuna çıkıyor. E, yirmiden yirmi bir, e, bin dokuz yüz, yani bir sene boyunca dünya turu, e, yapıyor. Hatta İstanbul'a da geliyor. Türk, e, buraya da, buralara da geliyor. E, o zaman, e, işte daha Cumhuriyet tabii kurulmamış, yani Osmanlı İmparatorluğu dönemi. E, ve tüm dünyayı geziyor. E, Ve ilginçtir. E, tabii bu ciddi dolaşmalar e, ve harcanan hayattaki paralar, çünkü yaşamındayken çok da ünlü bir yazar değil. Eserleri pek de e, o zamanın zamanında tabii ki bin dokuz yüzlerin başlarından bahsediyoruz. Çok değer görmüyor. Ve zengin birisi aslında, e, fakat e, parasını e, tabii ki e, yani yiye yiye bitiriyor diyelim. Ve en sonunda ne yazık ki e, İtalya'da Padova'daydı yanlış hatırlamıyorsam, bir otel odasında e, barbiturat e, yoğun miktarda alıyor, e, doz aşımı olarak alıyor ki e, barbiturat bir e, uyku ilacı e, ve daha çok e, işte ağrı giderici, uyku ilacı şeklinde kullanılan bir e, madde. Fakat intiharlarda, o dönemki intiharlarda çokça kullanılmış. E, Marilyn Monroe ve Jimi Hendrix, e, ünlü müzisyen Jimi Hendrix ve ünlü oyuncu e, Marilyn Monroe'nun ölümünde de barbiturat e, yoğun kullanımından mevcut var. Yani o dönem intiharlarında kullanılan bir madde, Raymond Roussel de intihar etmiş açıkçası. Ya böyle enteresan bir karakter, zaman böyle bir enteresan karakter e, yazar. E, karakter olarak da e, Martial Canterel bünyesinde e, karşımıza geliyor. E, Martial e, şöyle bir karakter. E, bir e, malikanesi var. Malikanenin adı Locus Solus. E, kendisi bir e, buluş icatçı. E, bunlarla uğraşan, değişik buluşlar, değişik icatlarla uğraşan e, çok ilginç bir e, kişi ve zengin bir adam. Yani e, yazarımız da bu anlamda bir özdeşlik kurulabilecek bir karakter. Ve bir grup arkadaşını e, evi gezdirmek ve icatlarını göstermek istiyor. Kitabın ilk altmış beş sayfası bize bir şeyler anlatıyor. Ama öyle hayal meyal bir şeyler. Birçok e, noktadan, bir tarihin birçok yerlerinden bir şeyler anlatıyor. İlk altmış beş sayfasını zaten bu adam ne anlatıyor diyorsunuz. Büyük bir çoğunluk da belki o kitabı okuyanlar belki o ilk elli altmış sayfada kitabı bırakıyorlar. Yani bu ne anlattı diye. Fakat altmış beşinci sayfadan sonra, yani yetmişlerden itibaren o Locus Solus'taki icatlar ve icatların geri planları anlatılmaya başlıyor. İşte geri planları anlatılmaya başladığında, yani icatlara ilham veren, e, konular anlatılmaya başlandığında anlıyorsunuz ki ilk altmış beş sayfadakiler o icatların geri planındakilerin bir anlamda fragmanı gibi bize anlatılmış aslında. Yani bütün, e, hikayeler bir çözüme doğru gidiyor. Bu anlamda çok lezzetli. Zaten Tahsin Yücel çevirisi ki, e, kimileri beğenmez ama ben Tahsin Yücel'in çevirilerini beğenirim. Sadece bazı yeni Türkçe, e, farklı kelimeler kullanır. Kamuran Şipali'de de vardır bu. Ama ben yine de Tahsin Yücel çevirisini gayet edebi ve iyi bulurum açıkçası. Fransızca çevirilerde de E, iyi bulduğum e, çevirmenlerden bir tanesi de Tahsin Yücel çevirisi kitap. Yapı Kredi Yayınları Nevzat şey, e, Kazım Taşkent e, Klasik Yapıtlar dizisinde çıkmış bir eser. bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk baskısı o zaman yapıldı. Son baskısı da iki bin on dokuzda yapıldı ve şu an satışı mevcut eserlerden bir tanesi. E, dün de bir arkadaş sormuş Kazım Taşkent serisinin e, kitapları artık basılmıyor mu diye. İşte bazı kitaplar basılıyor, bazı kitaplar ne yazık ki basılmıyor. Öyle bir durum var. Keşke hepsi basılsa. Hepsi birbirinden kıymetli. Özel eserler. Özel eserler olduğu için başka yayın evlerinden maalesef e, başka çevirileri de yok. Sadece Yapı Kredi Yayınlarından okuma ihtimalimiz var. Keşke hepsini yeni baştan çevirseler. E, ama Kazım Taşkent dizisi artık ikiye ayrıldı. Yani artık bazı eserler e, modern klasiklerde, e, Céline'in e, Gecenin Sonuna Yolculuk eserinde olduğu gibi onlar modern klasikler adı altında ve farklı kapak tasarımlarıyla her bir kitabın kendine ait özel kapak tasarımı var. İşte Italo Calvino'lar ve bir sürü yazarların modern klasikler olarak o bölüme e, ayrıldı. E, Kazım Taşkent klasikleri hakikaten artık klasik olan eserlerin var olduğu, yer aldığı bir e, listeye dönüştü, diziye dönüştü. dönüştü. Muhtemelen ilerleyen dönemlerde de e, Robert Musil'in e, Niteliksiz Adamı da e, Roussel'in e, Locus Solus da e, modern klasiklerde alınacaktır diye düşünüyorum. Yeni baskıları öyle olacaktır diye tahmin ediyorum açıkçası. E, şimdi kitap e, dediğim gibi ilk altmış beş sayfası böyle e, çok şey bir e, anlatım yani. Çok böyle gerçeküstücü, hayalli bir anlatım. Sonra icatlar anlatılmaya başlıyor ve icatların arka planları anlatmaya başlıyor. Bir şeyler kafanızda oturuyor. Ama e, yapılan icatlar öyle enteresan ve öyle akla hayale sığmayacak eserler, yani çalışmalar ki kurgulayamıyorsunuz kafanızda. Ya hayal edemiyorsunuz, göremiyorsunuz. En büyük sorun bu kitapla ilgili. Yani anlatılan şeyleri hiçbir zaman konduramıyorsunuz. E, ne bugünün icatlarına benziyor, ne geçmişinkine benziyor. Yani bin dokuz yüzlerin başında nasıl böyle şeyleri hayal edip yazabilmiş? Yani hem merak hem de saygı uyandırıcı e, benim açımdan. Roussel'in böyle bir şeyler yapabilmiş olması. Ve zaten Raymond Roussel e, dediğim gibi daha sonra o Fransız yeni dalga, yeni roman dalgasında e, Georges Perec'lere ve birçok isme de ilham vermiş. E, çünkü bu gerçeküstücü hal e, gerçekten e, kitabı da çok yoğun var. Yani belli bir bölümünde değil, kitabın başından sonuna kadar, ki çok da kalın bir kitap değildir, ince de bir kitaptır baktığımızda. Ama başından sonuna kadar bu e, gerçeküstücü anlatım devam ediyor. Ve bir türlü e, gerçekle bağdaştıramıyorsunuz hiçbir anlatılan şeyi. E, yani hiçbir e, bugünün öğesiyle bağdaştıramadığımız bir anlatım söz konusu. O yüzden e, çok e, ilginç bir eser. Yani zor eser demiyorum. E, hani anlatım dili zor, tek kullanılan teknikler açısından zor, işte yazarın edebi üslubu zor falan. Bu değil yani.
İçerik çok ilginç. Çok ilginç. E, o yüzden okumayı zorlaştırıyor. Ama ben hani e, rahat okumuştum diyebilirim. E, fakat okuyacaklara şunu kesinlikle tavsiye ediyorum. E, Michel e, Foucault'un e, Roussel hakkındaki kitabını okumak lazım. Önce onu, Ölüm ve Labirenti, Koç Üniversitesi yayınlarından çıkıyor e, bu eser. Önce onu, ondan sonra Locus Solus. Yani ben e, açıkçası kitaplardan önce ön okumayı hiç sevmeyen bir e, okurum. Hatta e, yan okuma da pek yapmam. Ama ilk defa bir kitap için buradaki bir sürü zor eseri kitap incelemesini yaptım, biliyorsunuz zaten. İlk defa bir kitap için bir başka kaynak eseri okumanızı tavsiye ediyorum. Hani hakikaten e, anlaşılması, anlamlandırılması çok zor. E, çok e, ilginç bir eser Locus Solus. Yani e, far, farkındasınız, içerikle ilgili size pek bir şey de anlatamıyorum. Çünkü anlatabilecek çok da bir şey yok. Yani bir sürü icat var. İcatların çeşitli zaman dilimlerinde bir arka planı var. O arka planlara, yani bir icadın anlatımı, o arkadaşların anlatımı var. Bir anlatıcının, bu arada e, Canterel de anlatmıyor, bir anlatıcı anlatıyor. Anlatımı var. Sonra geriye dönüyor. E, o arka planı görüyoruz. Ve ilk anlatılan o altmış beş sayfadaki bazı bölümlerden evet bir e, eşleştirme yapabiliyoruz. Ama bu kadar. Metin bu kadar yani. Başka bir şey yok. E, o yüzden çok ilginç bir eser. E, ama okumanızı tavsiye eder miyim? E, tavsiye ederim. Daha doğrusu şöyle tavsiye ederim. E, ben, benim şöyle bir lafım var. E, bunun gerçekliğine inanıyorum. Bazı kitaplar bazı okurları buluyor. Yani siz o kitapları bulmuyorsunuz. O kitaplar gelip sizi buluyor. Locus Solus da öyle bir kitap. Yani siz artık böyle çok farklı eserler okumaya alıştıysanız, sürekli yeni bir şeyler arıyorsanız, bir gün Locus Solus gelip sizi bulacak. Öyle bir eser. Yani hakikaten arayış içinde olan okurların okuyabileceği bir eser. Farklılıktan hoşlanan, farklılığı seven okurların rahatlıkla okuyabileceği bir eser. Ben de okuduğum dönemde, hatta yanlış hatırlamıyorsam e, Tristram Shandy'den sonra okumuştum. Yani araya kitap almadan Locus Solus okumuştum diye hatırlıyorum. Yani Tristram Shandy zaten çok başka bir kitap ama çok e, sevmiştim. Locus Solus da bambaşka bir e, eser. E, fakat hani benim kitapla ilgili olumsuz bir yorumum yok. E, fakat çok da olumlu da bakamıyorum. Biraz nötr kaldım. Nadiren kitaplar hakkında nötr kalırım. Genelde ya beğenirim ya da e, beğenmediğim taraflarını izah, izah ederim.
Ama gerçekten nötr kaldığım eserlerden bir tanesi. Dediğim gibi bir farklılık arayışınız varsa, farklı kitaplardan okumaktan lezzet alıyor, zevk alıyorsanız e, okumanızı tavsiye ediyorum. Ama önce Michel Foucault'un e, Ölüm ve Labirentini okuyup sonrasında bu eseri okumanız sizler için bazı konuları anlamlandırmanız açısından daha faydalı olacağını düşünüyorum. E, hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.